Engelsizsesler. Sevgili dostlar, Engelsiz Sesler'den hepinize merhaba. Yapım Ayşe Özyılmaz, teknik yapım Türkay Güner. Siz değerli dostlar için Engelsiz Sesleri hazırlayıp sunan ben Deniz Peköz. Hepinizi saygıyla selamlayarak konuğumuza hoş geldiniz demek istiyorum. İstanbul Galata Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Fizyoterapist Serap İnal'la biz bugün postür nedir? Vücut postürümüze genel bir bakış atarak söyleşmeye başlayacağız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkürler Deniz Hanım. Beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Esas siz kırmayıp davetimize iştirak ettiğiniz için biz çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
E, hocam postür nedir? Buradan başlayalım mı sohbetimize?
Postür duruş demek esasında. İnsan vücudunun duruşu, bu oturma anında, ayakta dururken, yatarken vücudumuzun aldığı şekil postür. Ancak düzgün postür olması gerektiği gibi bir kişinin sağlıklı bir postüre sahip olması, onun e, vücudunun sağ ve sol tarafının, üst ve alt kısmının, eklemlerinin birbirleriyle ilişkisinin belirli bir e, düzen içinde olması ve kişinin e, sağlıklı, en az enerji sarf ederek ve en e, etkin şekilde duruşunu sağlamak için aldığı şekil. Bu bir mesela mesleklere göre de değişiyor. Otururken vücudumuzun postürüyle ayakta dururkenki postürümüz veya bir hareketi yaparken, dinamik halde yürürken, koşarken veyahut da bir basketbol oynarken mesela atış yaparken ki farklı postürler var. Bunlara da dinamik postür diyoruz. Hem statik hem dinamik durumlarda vücudumuz farklı pozisyonlar, farklı postürler alıyor. Ancak belirli bir kural olması lazım bu postürün düzgün olması için. Bunun için de diyoruz ki başın dik, dik orta hatta olması, çenenin vücudu ortalayacak şekilde yerleşmiş olması e, ve kol ve bacakların simetrik bir şekilde birbirlerinden eşit uzaklıkta durmaları, omurganın da yere dikey olması, kalçaların, kalçalar arasında çizilen veya dizler arasında, ayak bilekleri arasında çizilen, yere paralel çizilen hattın da omurgadan geçen hatla birbirine doksan derecede kesmesi. Bu böyleyse kişinin postürü düzgündür diyoruz. Ama biraz sağa, biraz sola, biraz öne, biraz arkaya kaymaları olursa O zaman postür bozukluğu adını alıyor. Ancak bu kalıcıysa veya çeşitli hastalıklara bağlı olarak oluşmuşsa bu bozukluk e, patolojik olarak, yani bir e, tedavi edilmesi gereken bir durum olarak ortaya çıkıyor. Veyahut da alışkanlığa bağlı e, bozuk duruşlar oluyor. Başımız hep bir sağa doğru durur. O, bir omuzumuz daha çanta taşımaktan daha aşağıda durur. Bunlar düzeltilebilecek postürler. Bunun için de vücut algısının geliştirilmesi lazım.
Hocam duruşu etkileyen sadece, hani siz az önce mesela basket oynamaktan bahsettiniz.
Evet.
E, duruşu etkileyen sadece kişinin oynadığı, işte ilgilendiği spor dalı veya işte, e, ettiği meslek, atıyorum işte taşıdığı çanta veya işte bilgisayar başında zaman geçirmesi değil de, e, onun psikolojik durumu, e, sosyal çevresi, belki karakteri değil mi?
Tabii. Tabii.
Bunlar da etkilemekte.
Tabii. Her şey, her şey birbirine etkiliyor. Anlık da etkiliyor. Mesela mutlu olduğumuz zaman postürümüz daha diktir, geniştir, göğsümüz ileridedir, mutluyuzdur, hissedilir.
E, tabii.
Üzgün olduğumuz zaman daha içimize kapanığızdır, omuzlar düşüktür.
Omuzlar düşük.
Veyahut da korktuğumuz zaman aynı şekilde bir vücut bir farklı bir postür alır. Yahut da çocuğun postürü, yaşlının postürü. Bir e, spor yapan kişinin, mesela basketbolcunun postürü yahut da futbolcunun.
Ev hanımı.
Ev hanımları tabii onlar e, mesela e, mutfakta tabii tezgahta çalışırken eğer tezgah aşağıdaysa ister istemez vücut öne doğru geliyor.
Sürekli tezgah önünde.
Veya bacaklarına iki tarafa eşit ağırlık verememe alışkanlığını ediniyorlar. O zaman otomatik olarak omurga eğrilikleri kendisini gösterebiliyor. Ama bunlar tedavi demeyelim de dikkatle e, algısını geliştirerek, e, belirli egzersizleri yaparak, alışkanlık haline getirerek düzgün durmayı düzeltilebilir. Ama tabii bazen de ciddi teşhis konularak yapılması gereken tedaviler söz konusu oluyor çeşitli hastalık durumu.
Hocam o tedavi durumlarına, hani tedavi durumu söz konusu deyince oralara girmeden, e, özellikle mesela işte şu kişininki kesinlikle düzgün postürdür, düzgün postüre sahiptir diyebildiğimiz bir belli bir prototip var mıdır?
Evet. Evet. Yani var tabii. Az önce dediğim gibi o çizgiyi çizeceğiz. Dik yukarıdan aşağı ve eklemlerden geçen çizgi o düzgün postürü oluşturacak. Ancak bir de günlük gün içinde acaba öyle miyiz böyle miyiz diye bakmıyoruz. Fakat bunu bir acaba postürüm düzgün mü, ben ne durumdayım diye düşünüp e, vücut algısını kontrol ederek e, kendi kendine bir düzeltme sağlayabilir. İzin verirseniz minik bir şey yapabiliriz. Bir oyun gibi bir uygulama yapabiliriz şu anda.
Olur. Olur. Bir tarif, e, gerekir.
O zaman evet. Şimdi mesela oturuyoruz diyelim. Otururken e, sandalyede dik oturup sırtımızı iyice yaslayacak şekilde kendimizi iyice arkaya çekip Her iki kalçamıza yükü taşıdığımız kemiklere, yük taşıma kemikleri diyoruz onlara, eşit ağırlık verdiğimizi hissedip, vermiyorsak onu bir dengelemeye çalışıp, dizlerimizi düz karşıya doğru, ayaklarımızın da düz karşıya doğru ışınlandığını, döndüğünü e, hissedip, omuzlarımızı şöyle hafifçe aşağı doğru indirip, biri biraz daha yukarıda veya aşağıdaysa ikisini dengeleyip, ellerimizi kucağımızın üstüne serbestçe rahat bir şekilde bırakabiliriz. Bu arada başımızda hissedip baş pozisyonumuz nasıl, hafif sağa doğru mu, sola doğru mu, biraz dönük mü, bunu hissedip direkt başımızı, burnumuz, çenemiz düz ortada karşıya doğru ışınlanmış olacak şekilde bir düzeltme yapabiliriz. Onu şöyle bir tartabiliriz. Yani başımızı iki omuzumuzun ortasında dengelemiş olacağız. E, kalçalarımız da iki yük taşıyan kemik arasında dengelenecek. Bu arada sırtımızda omurgamızın tam e, dik durduğunu ve bel omurgamızın da arkaya doğru hafifçe yaslandığını, bu arada karın kaslarımızın hafifçe kasıldığını hissedebiliriz. Bu arada normal nefes alıyoruz. Burundan alıp ağızdan veriyoruz.
Diyafram nefesi.
Diyaframımızı esnetiyoruz. Evet. Ve bunu yaparken e, kürek kemiklerimizin alt ucunu düşüneceğiz. Onları e, minik bir kurdeleyle bağladığımızı düşünelim. Mesela bu kurdeleyi pembe bağlayabiliriz. Buradan mesajlar verelim. Meme kanserine karşı.
Evet.
E, siyah bağlayabiliriz. Kadına şiddete karşı.
Evet, maalesef.
Veya beyaz bağlayabiliriz A I D S'e karşı. Kendi tercihimiz. Veya renksiz, aklımıza gelen herhangi bir kurdele de olabilir. Onu bağladık. Kürek kemik uçlarımızı birleştirdik. Hafifçe birbirine yaklaştırdık. O zaman omuzlarımızın biraz daha dikleştiğini, göğüs kafesimizin biraz daha öne çıktığını hissedeceğiz. Bu arada gene e, nefes, burundan nefes alıp ağızdan verme ve bunu hafif hafif yapma. Yani hızlı, birbirini takip eden, yarış yapıyor gibi değil, hafif, sakin nefes alıp vermelerle rahat.
Rahatça.
Bu dengeyi vücudumuzda, bu sağladığımız dengeyi sağlarken dizlerimize geldik. Dizlerimiz düz karşıya doğru, diz kapaklarımız bakıyor. Birbirine çok yapışık değil ama yakın. Ayaklarımız da yerle tam temasta. Ayak bileklerimiz gevşek, ayaklarımız tam temasta, tabanlarımız olacak şekilde otururken son yapacağımız Tepemizde başımızın üstünden minik bir saç tutamı alıp yukarıya doğru çekeceğiz. Bunu tabii biz çekmiyoruz. Sanki birisi çekiyormuş gibi hissedeceğiz. Yani biraz omurgamızı uzatacağız. Omurgamızın biraz daha uzadığını, burada rahat bir bir, bir buçuk santimlik boy uzunluğu da olabiliyor. Bu şekliyle gene istediğimiz kurdeleyle başımızı o yukarıdaki saçımızı e, yukarıya bağlayacağız ve bu şekilde dururken gene nefes alacağız. Sonra böyle birkaç kere nefes alıp verdikten sonra kurdeleleri gene sırasıyla önce alt kürek kemiklerimizin alt ucundakini, sonra başımızdakini çözeceğiz ve bu pozisyonu koruyarak yine nefes alıp vermeye birkaç kere başlayacağız. Bunu, bu şu anda bu postürümüzün düzgün postür, oturma anında düzgün postürü sağlamış olduk.
Hocam sağlamış olduk ama işte o sağladığımızı nasıl koruyacağız?
Eğer bunu, buyurun.
Belki siz de oraya geliyordunuz ama.
Ah, işte ona geleceğim. Bunu koruyabilmek için bunu alışkanlık haline getirmemiz lazım. Mesela kişiler diyorlar ki ben evet böyle oturuyorum ama duruyorum ama yoruluyorum, ağrım oluyor. Böyle çökmek istiyorum. Acaba bir şey var mı, bandaj filan, omuzlarımı geriye alayım. İleri yaşlar için eğer düzelmesi mümkün değilse bazı hastalıklarda o tip bandajları öneriyoruz. Hatta sekiz bandaj diye piyasada geçer. Fakat sağlıklı, kasları çalışan bir kişi için böyle destekler yerine evet bir süre çalışın, yorulabilirsiniz ama bunu yaptıkça, bu vücut farkındalığınızı geliştirdikçe kaslarınız böyle sizi tutmayı öğrenecek. Çünkü kasların da bir hafızası var. Aynı bilgisayar gibi ne yüklerseniz onu geri alıyorsunuz. Biz böyle doğru duruş bilgisini yükledikçe kaslarımız da onu bize geri verecek, postürümüzü düzgün tutarak.
Hocam zaten e, balla bölüyorum sözünüzü.
Ancak tabii şunu söyleyeyim. Buyurun.
E, zaten vücudumuza nasıl davranırsak o bize geri o şekilde cevap vermekte.
Buyurun. Evet, çok doğru. <laughs> Çok, hiç affetmiyor. Hemen cevabını verir vücudumuz. Ee, ama bazen sırt kaslarını güçlendirmek için, karın kaslarını güçlendirmek için özel egzersizler yapmak gerekebilir tabii. Yani sadece bununla bitmiyor. Ama onları radyodan vermem mümkün değil onun için. <laughs> O, o zaman da bunu bilen e, profesyonellere, fizyoterapistlere e, müracaat etmeleri gerekecek. O egzersizleri, hangi kasları güçlendirmeleri gerekiyorsa postür bozukluklarına, yanlış hatalı duruşlarına bağlı olarak onun değerlendirilmesinden sonra o egzersizler verilir. Kişi o egzersizleri gene yaparak, mesela her birini en az on kez tekrar edip günde iki kere yapıp bunu bir alışkanlık haline getirip yavaş yavaş baş yaparsa o zaman duruşu kendiliğinden düzelmiş olacak. Bunu karşıdan izleyen insanlar da bayağı bir dikleşmiş olduğunu, duruşunun düzgün olduğunu söyleyebilir. Tabii o hastalık durumlarında, yani ciddi bir tedavi ihtiyacı varsa, yoksa bu şu anda yapmış olduğumuz egzersizi otururken yapıp birkaç pratik yapıp kendisini bu alışkanlığı edinecek şekilde eğitebilir. Ancak bu egzersizin bir ileri adımı vücudunu bu şekilde korurken ayağa kalkması. Bu sefer oturma kemikleri yükü taşımıyor ama yükün tamamı ayaklarda. Topuklara, tabanlara yük eşit dağılıyor mu? Gene aynı şekilde omuz mesafesinde bacak, kol, ayakları birbirinden uzaklaştırıp dik dururken aynı dengeleme işini ayakta dururken yapar. Daha sonra da bunu yürürken, düzenli nefes alıp verip yürürken bunu koruyacak bir, koruyabilecek duruma gelirse postür alışkanlığını, düzgün postür alışkanlığını edinmiş bir birey olarak e, görebiliriz kendilerini.
Hocam, e, yeri gelmişken siz ayaktan yürümekten bahsetmişken kadınların o çok yüksek on on iki puntluk e, ayakkabıları, onları soracaktım.
Aa, evet. Doğru. <laughs> Tabii çok şık, çok güzel ama e, yani şöyle, hiç topuksuz dümdüz ayakkabı, bazen tamamen düz ayakkabılar var. Onlar da iyi değil, onlar da sağlıklı değil. Hafif topuk, iki iki buçuk santimlik bir topuk veya üç buçuk dört bilemediniz beş buçuk altı santime kadar topuk sağlıklı topuk seviyesinde kabul ediyoruz. Tabii ayakkabının burnunun çok sivri olması parmakları sıkıştırıyor. E, hallux valgus dediğimiz baş parmak kemiğinin içten dışa.
Ah, o sivri burun ayakkabılar hocam. Bir de çok matah bir şeymiş gibi moda yani.
Evet. Onlar hep moda, hiçbir zaman bitmez. O hep moda ama onu sınırlı sürelerde giyeceğiz. Yani şık, güzel tabii ki giyeceğiz ama çok yaşamımızda her zaman giyeceğimiz ayakkabılar olmayacak, özel günlerde. Onun dışında tabanın de dengeli olması lazım ve parmaklara yeterli yer kalması lazım üstten de e, ki dengeli bir şekilde sağlıklı, işte beş buçuk altı santim en yüksek topuklu bir ayakkabı kullanabilsin kişi ve ayak sağlığını korusun, postürünü korusun. Ancak çok yüksek topuklu ayakkabılar olduğu zaman işte on on iki punto deniliyor.
O zaman e, bunlar tabii ki çok şık, güzel, fakat giyildiği zaman uzun süre giyilmesi zaman anında ayağın ön kısmına yük çok biniyor, parmakların hemen başlaması.
Hocam sanki parmak parmak üstüne biniyor.
O tabii o sivri burundan oluyor. Bir de ayağın tam parmak ucuna kaldığımız zaman yükü taşıdığı yer kısım sürekli olarak e, vücut ağırlığını alıyor ön planda. Ondan dolayı da o transvers ark diyoruz, orada düzleşme oluyor. Hatta orada nasırlaşma filan da olur kişilerde ve çok rahatsız eder. Bunun yanı sıra bu yüksek topuk, şu bahsettiğimiz dizilim var ya, işte diz, ayak bileği, omurganın, leğen kemiğinin bütün ta boyna kadar olan dizilimi olumsuz etkiliyor.
Leğen kemiği.
Bu arada belimizi, leğen kemiğimizi öne doğru itiyor. Öne doğru.
Ee, şimdi söyleyecektim.
Heh.
Ee, mesaneyi çalıştırıp değil mi? Ee, sık sık idrara çıkartıyor galiba.
Evet, o gibi etkilere kadar gidebiliyor. Yani ileride, hemen değil ama ilerisi için nedenlerden biri olarak yayınlar söylüyorlar. Uzun süre çok yüksek topuklu ayakkabı giymek pelvik düzeni, pelvisin pozisyonunu bozuyor. Mekanik olarak diyafragmanın sağladığı karın içi basıncının artmasına, diyafragmanın oluşturduğu karın içi basıncının artmasına ve o basıncın artmasıyla birlikte e, pelvik kasları yükün binmesine ve pelvik organlara, o da mesaneye baskı yapabiliyor. Tabii bunun farklı nedenleri de var, patolojik nedenleri var, farklı teoriler var ama en minik günlük yaşamımızın etki ettiği minik bir e, neden bu oluyor. Onun için çok uzun kullanalım, şık, güzel, benim de hoşuma gidiyor görmek, izlemek ama çok sık değil. Yaşamımızın içinde alışkanlık haline gelmemeli. O arada özel günlerde zevk
Yaşamımızı olumsuz etkilememekte.
oluşmaması için, evet, evet.
Hocam e, minik derken e, biraz da okul sıralarındaki miniklere de değinelim mi? Hani onlara çünkü ilgilendiren bir konu.
Tamam, evet.
Özellikle mesela sanki böyle kamburu çıkarak ders çalışan çocuklar var.
Doğru. Tabii, tabii. Ne yazık ki evet, okullarda sıraların eskiden daha bozuktu. Şimdi sıra düzenine dikkat ediyorlar. Yani birinci sınıftaki sırayla, sıra yüksekliğiyle ortaokuldaki veya lisedeki sıra yükseklikleri artık daha özenli. Okullarda buna dikkat ediliyor. Ama gene de çocuk e, otururken e, bu bahsettiğimiz, ilk başta bahsettiğimiz dengeli oturuşu sınıfta sağlayabilmeli. Tabii ki unutuyorlar, eğri, sıkışık, bozuk oturuyorlar. Öğretmenlerin düzenli uyarmaları, çünkü öğretmenin sözünü dinliyor. Evde aileyi dinlemiyor ama çocuk okulda dinliyor. Öğretmenler bu bilgiyi verip dik durmalarını, düzgün durmalarını, dirseklerini sıranın üstünde iki koldaki ön kol ve dirseklerini sıranın üstünde eşit ağırlıkla yerleştirmelerini ve eşit şekilde birbirine, biri biraz eğri, biraz biri içe, diğeri dışa dönük değil, düz yerleştirmeleri.
Hocam e, son iki dakikamız kalmışken şunu soracağım.
Hı, tamam.
Yani merakım celbediyor gerçekten. Hani küçükken hatırlıyorum. Mesela yazı yazarken eğilmek zorunda kalıyorum. Yani o nasıl peki o zaman o duruşu e, koruyacak? Yani o çocuk.
İşte sıranın aşağıda olması o dediğinize neden olur. Onun için sıranın normal oturma seviyesinde göğsünün orta kısmına kadar, yani e, neredeyse e, diyafragmasının baş veya göbeğinin mesela bir on santim üstüne kadar ulaşabilmesi lazım ki dirseklerini de, evet, dirseklerini de koyunca öne eğilmek zorunda kalmayacak.
Hmm, sıranın yüksek olması.
Sıra göbek hizasında olunca, aşağıda olunca e, çevriliyor. Çünkü biz ilkokulda başlardık, benim dönemimde öyleydi. İlkokuldaki sıra lisede de aynı sıra vardı. Çocuk büyüyor, o zaman gövde öne eğiliyor.
Hah, demek ki ben onu hatırlıyorum yani.
Onu hatırlıyorsunuz. <laughs> Evet. Hoş, siz gençsiniz tabii. Sizin dönemde muhakkak ki daha şey olmuştur. Sıralar daha, seviyeleri daha iyi ayarlanmış.
Demek ki hocam değişen bir durum yok muymuş sıralarda? <laughs>
<laughs> Evet, evet. Günlük yaşamımızda gençken postürümüzü çocukluk yaşından itibaren düzgün tutarsak yaşlılıkta bu bizim sigortamız olur. Yaşlandığımız zaman da postürümüz düzgün olur. Postür bozukluğunun getireceği yaşlılıktaki ilave problemlerden kurtulmuş oluruz.
Peki, çok teşekkür ederiz değerli bilgilerinizden ötürü.
Sağ olun sizler. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili dostlar, biz bu hafta İstanbul Galata Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı, Fizyoterapist Profesör Doktor Serap İnal'la postür nedir, vücut postürümüze genel bir bakış üzerine söyleştik. Haftaya görüşünceye dek en büyük farkınız sosyal farkındalığınız değil, sosyal farkındalık gerektiren konuları kapsayıcı minvalde hak temelli biçimde sıradanlaştırabiliyor olmanız olsun. Hoşça kalın. Engelsiz Sesler.